Evet, bugün 6 Şubat, çok üzücü ve anlamlı bir gün. Bir sene geçti büyük depremin üzerinden. Acılarımız hala büyük ve bugün 6 Şubat'ta sevgili Tamer'imiz, Aro Rehberler Odası YK üyesi olan Tamer'imizin anısına bir yürüyüş tertipledik ve sevgili rehber arkadaşlarımız ve dostlarımız hem Tamer'in hem isias otelinde enkazın altında kalan sevgili meslektaşlarımızın anısına bu yürüyüşü tertipledik. Kendisinin de aramızda olmasını çok isterdik. Fakat kalbimizde olduğunu söyleyebilirim. Tamer'in de resmini yanımıza taşıdık, getirdik. Bu anlamlı günde şu an o da bizim aramızda. Umarım bu tip acılar bir daha yaşanmaz ve rehberler olaraktan Türkiye'de yine güzel günlerimizi yaşamaya devam ederiz.